Peki.
Bismillah. Şeytandan Allah'a sığınıyoruz. Tamam. Yusuf suresini açmışsın. Evet. Hazreti Yusuf'a diyorlar ki 44. ayette. Dediler ki bunlar karma karışık düşlerdir. Biz böyle düşlerin yorumunu bilenlerden değiliz. Çünkü Hazreti Yusuf çok güzel şerh eden bir insan, çok güzel yorumlayan bir insan. Yani tefsir gücü yüksek. O zindandan kurtulmuş olanını nice zaman sonra hatırladı ve ben bunun yorumunu size haber veririm. Hemen beni zindana gönderin dedi. Bak daha önce önem vermiyorlar ama orada Hazreti Yusuf'u çok akıllı ve önemli bir kişi olduğunu bildiği için gidip buluyor. Yusuf ey doğru sözlü. Peygamberimizin sözü neydi lakabı? Muhammedül Emin. Doğru sözlü olan, emin olan insan. Hazreti Yusuf'a ne diyorlar? Ona da o diyorlar. Doğru sözlü diyorlar.
Maşallah.
Hep peygamberlerdeki kişilik aynı. Yedi besili ineği, yedi zayıf ineğin yediğini ve yedi yeşil başakla diğerleri kuru olan rüya konusunda bir fetva ver. Umarım ki insanlar da söylediklerine döner, belki onlar bunun anlamını öğrenmiş olurlar. Mesela ahir zaman hadislerini bize en mükemmel Hazreti Mehdi açıklayacaktır. İnsanlar kavrayamayacaktır. Anlayamayacaklardır. O şerh ettikçe, o açıkladıkça o harikayı anlayacağız. Bizler onun öncüsü olarak bildiğimiz kadarıyla açıklıyoruz. Ama asıl Hazreti Mehdi açıklayacaktır inşallah.
İnşallah.
Ona işaret var burada da. Bak Yusuf. Yusuf Hazreti Mehdi'yi anlatan bir sembol gibi düşünebiliriz. Çünkü Hazreti Yusuf bir peygamber. Cenab-ı Allah ondan örnek almamızı ve bu ayette Yusuf suresinde çok güzel hikmetler olduğunu Allah bize söylüyor. Ve onlardan istifade etmemizi söylüyor.
İnşallah.
Evet. Yusuf'la mesela Hazreti Süleyman'dan bahsettiğinde bak bileceğiz ki Mehdi'den bahsediyor. Ahir zaman işaretlerdir. Çünkü sırf geçmişte olan olayları bilelim diye Allah anlatmıyor. Oradaki Cenab-ı Allah'ın kastı oradan ibret alıp öğrenmemizdir.
İnşallah.
Ey doğru sözlü insan, yedi besili ineği yedi zayıf inek yiyor.
Şimdi ahir zamanda bir işaret var. Normalde inek hayvan eti yemez. Değil mi? Yer mi?
Evet, tabii.
Yemez. Ama ahir zamanda şimdi sığırların beslenmesinde geniş çaplı hayvan yemi kullanılıyor. Bunlar da hayvan yeminde ne kullanılıyor? Hayvan eti kullanılıyor. Kanı ve kemiği ve eti. Yani hayvan yeminden geniş olarak protein kaynağı olarak o kullanılıyor ahir zamanda.
Maşallah.
Demek ki olay ahir zamana bakıyor. Hayvanlar alenen et yiyorlar.
Evet.
Yani sığırlara et yediriyorlar. Fenni yem olarak. Fenni yemin içinde geniş çapta var. 7 zayıf ineğin yediği. 7 yeşil başakla diğerleri kuru olan konusunda bize bir fetva ver. 7'ler. 2007. 47. 47. ayet bak dedi ki sizi 7 yıl önce de ektiğiniz gibi ekin ekip yediğinizin az bir kısmı dışında kalanını biçtiklerinizi başağınızda bırakın. En iyi ekini muhafaza metodunun başağıyla muhafaza etmek olduğunu bu sene anladılar ekinin. Bu sene. Gazetelerde yazdı. Yani ekini en güzel muhafazanın kendi başağıyla muhafaza etmek olduğunu. Bak ayet ne diyor? Yediğinizin az bir kısmı dışında kalanını biçtiklerinizi başağında bırakın. Muhafaza etmek için.
Evet. Maşallah.
Bozulmadan kalıyor. Yani küflenmiyor, gücünü kaybetmiyor, gayet kaliteli olarak kalıyor.
Maşallah.
Yani temiz muhafaza olmuş olarak kalıyor. 47. ayette 7 yıldan bahsediyor. Sonra bunun arkasından zorlu 7 yıl gelecektir. Kaçta başladı? 2007'de başladı. Kaçta bitecek? 2014'te bitecek ekonomik kriz inşallah. Ona bakıyor bak 7 yıl. 7 yıllık periyotlarında. O zaman da 7 yıl sürmüş kriz. Bak şimdi de 7 yıl sürüyor. Ben önce 7 yıl sürecek dedim kriz. Adamlar ne alakası var dediler, öyle bir şey yok.
Evet. Evet.
6 aya falan biter dediler. Bu koçlar moçlar falan da çıktılar.
Evet.
En fazla bir ay, bir yıl dediler. Rahmi Koç'un ekip ve o da dahil.
Evet.
Avrupa'da da dediler. Bir yılın içinde biter en fazla dediler. Yok hemşerim dedim. Bak 7 yıl sürecek dedim. Direttiler. En sonunda IMF çıktı. Resmi açıklama yaptı. Dedi ki ekonomik kriz 7 yıl sürecek dedi.
Evet. Maşallah.
Nereden anladın? Ben söyledim. Başka var mı kaynağın? Yok.
Evet. Kesinlikle inşallah.
Bilimsel başka hiçbir kaynak yok. Benim dışımda açıkladıkları bir kaynak yok.
Biliyorlar 7 yıl süreceğini. Benim sözümün doğru olduğunu anladılar. Ve 7 yıl bak cayır cayır gidiyor.
Evet. Maşallah.
Ekonomik kriz dalgalanarak devam ediyor. Bu sene yeniden ekonomik kriz başladı. Yeniden güçlenerek dalga arttı.